Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Biliyorsunuz ki geçen videolarımızda isim konusunu bitirmiştik. üç videoda. Ben de bu konu daha da pekişsin diye örnek sorular çözmeye sizinle beraber karar verdim. on tane sorumuz olacak. Onları çözeceğiz. Hem de isim konusunu ne kadar anlamışız, nerelerde hatalarımız var. Hem de konunun pekişmesi adına daha iyi olur diye düşündüm. O zaman ilk sorumuzla başlayalım. Bu arada sorular bütün bu üç videoda işlediğimiz bütün isim konusunu kapsayan konular. Yani sorular. Başlıyoruz. Aşağıdakilerden hangisinde topluluk adı kullanılmamıştır? Şimdi topluluk adını hatırlayacak olursak çoğul eki almadan birden fazla nesneyi, insanı, eşyayı belirten adlardı biliyorsunuz ki. Mesela örnek verelim hatırlamak adına deste, düzine, ordu, demet gibi. Bunlar topluluk adlarıydı. Bunlar da çoğul eki alabiliyorlardı ama çoğul eki almadan çokluk belirtiyorlardı. Şimdi şıklarımıza bakalım. Köyün çobanları sürülerini karşı yaylaya götürüyorlar. Bir kere hemen dikkatinizi çekmiştir. Sürü. <clears throat> Sürüleri görmeyelim. Sürüne içinde birçok hayvan barındıran bir topluluk. Bakın zaten topluluk diye tanımlıyoruz. O yüzden sürü bir topluluk adıdır. Bunda kullanılmış. Kullanılmamışı bulacağız biz. Resmi geçitte bir bölük görev aldı. Bölük yine bir asker topluluğu. Ev baştan sona ilaçlandı. Burada e, göremiyoruz topluluk adı. Eğer ev diyecek olursanız ev bir topluluk adı değildir. Hani evin içinde bir sürü insan yaşıyor gibi. E, evin içinde tek insan da yaşayabilir. O yüzden bunu topluluk adı olarak almıyoruz. Diğer şıkkımıza bakalım. Arkadaşlarla mahalle takımı oluşturuyoruz. Burada zaten takım. Takım da nedir? İçinde birden fazla insanın bulunduğu bir topluluktur. Bu millet ne badireler atlatmıştır. Yine millet, milletin içinde yine birçok vatandaşın bir araya geldiği bir topluluktur. Cevabımız C şıkkı. C şıkkında bir topluluk adına rastlamadık. O yüzden cevabımız C. İkinci sorumuza geldik. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde soyut ad kullanılmamıştır? Şöyle çizelim altını, kullanılmamıştır. Bu olumsuz soru kalıpları çok önemli. E, dikkatten kaçmaması için. Bakalım. Şehrin bütün sokaklarını dolaşmam gerekse de onu bulacağım.
Şimdi tek tek inceleyecek olursak şehir somut. Bütün zaten bir sıfattır. E, ad değildir. Sokak yine somut. Bu fiil, dolaşmam gerekse de fiil. Onu zamir, bulacağım yüklem. Burada ben bir soyut ada rastlamadım. Zaten olsa direkt gözümüze çarpacağını düşünüyorum. B şıkkına bakalım. Gerçekleri yok sayarak bir yere varamazsın. Şimdi buradaki gerçek. Şimdi evet, gerçek e, düşüncede var olan bir olgu ama biz gerçeği e, gözümüzle göremeyiz, kulağımızla duyamayız. İşte ne diyelim, burnumuzla koklayamayız, hissedemeyiz. Sadece zihinde olan bir olgudur. E, zihinde olan şeyler de zaten soyut olarak e, addediyorduk. O yüzden gerçek burada soyut. Yani burada kullanılmış. Aşkın insanı esir eden büyüsüne kapılmış. Yine burada aşk, aşk da yine zihinde var olan bir olgudur. Böyle gözle, kulakla, burunla hissedebileceğimiz bir e, olay değil. O yüzden bu da soyut. Doğru yalnızca bir tanedir. Doğru. Bu da zaten gerçek gibi birebir diyebileceğimiz şekilde. Yani doğru da zihinde olan bir olgu. Zaten soyut adın açıklamasında da zihinde var olan olaylara bir soyut ad diyorduk. Bunların hepsinde zihinde canlandırabildiğimiz şeyler. Ama eğer dokunup ya da koklayıp görerek hissettiğimiz şeyler ise somut oluyordu. Akıl akıldan üstündür. Yine burada da artık tekrarlamamıza bile gerek yok. Akıl yine zihnimizde var olan bir şey. B, C, D ve E şıklarını soyut adlarımızı bulduk. Cevabımız A. A'da bir soyut ada rastlamadık. Geçelim diğer sorumuza. Yukarıdaki numaralandırılmış cümlelerin hangisinde zincirleme ad tamlaması vardır? Zincirleme ad tamlamasını bir önce hatırlayalım. Biliyorsunuz ki ikiden fazla, yani en az üç isimden oluşan tamlamaydı. Şöyle tamlayan, tamlanan dersek tamlayan bir tamlama oluyordu. Tamlanan bir tamlama oluyordu ya da ikisi birden tamlama oluyordu. Yani hani uzaması için. Zincirleme böyleydi. Şimdi bakalım. Kulaklarım komşuların ayak sesinde. Şimdi zaten burada bir tamlamayı hemen gördünüz. Komşuların ayak sesi. Şimdi bakalım burada tamlayanımız ne? Komşuların. Şu tamlayan. Yazalım.
Tamlananımız ne? Ayak sesi. Bu da tamlanan. Peki tamlananımıza bir bakalım. Ayak sesi. Bu da ayrıyeten bir belirtisiz isim tamlaması mı? Evet. O zaman bu ne olmuş oldu? Zincirleme olmuş oldu. Neden? En az ikisinden biri bir isim tamlaması çıktı. O yüzden e, yani genel hattıyla da zincirleme isim tamlaması olmuş oldu. Yani en az biri tamlama olacak bir isim tamlaması, ikisi de olabilir. İkiye bakalım. Gözlerimde yalnızlık korkusunun izleri. Hemen burada bir tamlama gördük. Yalnızlık korkusunun izleri. Ee, tamlayanımız ne? Yalnızlık korkusunun. Burası tamlayan. İzleri de tamlanan. Şimdi tekrar inceliyoruz. Tamlayanımız yalnızlık korkusu da bir isim tamlaması mı? Evet. Bir belirtisiz isim tamlaması. O zaman bu da ne olmuş oldu? Zincirleme isim tamlaması. Burada da tamlayanı bir isim tamlaması çıktı. Yani ikisinden birinin olması yeterli. Her ikisi de olabiliyor mu? Evet olabiliyor. Ama en az ikisinden biri olması gerekiyor. Zaten cevap çıktı gibi ama diğer şıklara da biz bakalım. Gecenin içindeki gizi anlamaya çalış. Şimdi gecenin içindeki giz. Bu bir kere biz buna isim tamlaması şöyle diyebiliriz. Gecenin gizi arasına bir sıfat girmiş. Bu nedir? Ki sıfat yapım eki. Bunu burada yazayım ama bunu zaten ilerleyen zamanlarda sıfatlarda işleyeceğiz. Ee, sıfat yapım ekidir buradaki ki. Yani araya sıfat girmiş oldu gecenin gizi. Yani bu arasına sıfat girmiş. Hatta o şekilde yazalım. İyice pekişmiş, pekişmiş olur. Arasına sıfat girmiş. Belirtili isim tamlaması. Gecenin gizi belirtili isim tamlamasıydı. Araya içindeki yani sıfat girdi. Arasına sıfat girmiş, belirtili isim tamlaması oldu. Yani bu değil, zincirleme değil. Dörde bakalım. Bu memlekette vereceğimiz çok şey var. Bu memleket, buradaki tamlamamız zaten iki isimden oluşuyor. Bunun zincirleme olabilme olasılığı yok. Ve burada bu gösterme sıfatı zaten. Bu o yüzden sıfat tamlaması. İsim, isim tamlaması bile değil. Bunu zaten kafadan eledik. İşte bunlar tarihin karanlık sayfalarını oluşturuyor. Tarihin karanlık sayfaları zaten hemen gördük. Burada da yine aynı olay var. Tarihin sayfaları bir belirtili isim tamlaması ama araya karanlık giyimi, karanlık girmiş.
Bu da tamlananın sıfatı. Karanlık sayfa. Yani bu da aslında bununla aynı oluyor. Arasına sıfat girmiş belirtili isim tamlaması. Zaten cevabımızı bulmuştuk. Ama diğer şıklarda da e, zincirleme olmadığını göstermek adına e, incelemek istedim. Sıradaki sorumuz. Aşağıdakilerden hangisinde ad durum eki kullanılmamıştır? Şimdi ad durum eklerimiz neydi? Bir kere ismin halleri konusu bu tabii ki de. İsmin beş hali vardı. Şimdi bunları da burada bir işleyelim. Bir yalın halde oluyordu isim. İsmin yalın hali. Hiçbir durum eki almıyordu. İki, belirtme hali oluyordu. Belirtme. Bu da i ekini alıyordu. Yönelme hali vardı. E ekini alıyordu. Bulunma hali vardı. D ekini alıyordu. Ve ayrılma, çıkma hali vardı. Onu da yazalım. Den ekini alıyordu. Bize diyor ki bu eklerden kullanılmamış olan şıkkı bulunuz. Bakalım. Eğlenceye bu akşam gelecek misin? Bakın eğlence ismimiz. Hatta araya kaynaştırma harfimiz de girmiş. Eğlenceye bir yönelme var. Nereye? Eğlenceye gelecek misin? Burada yönelme hali ekimiz kullanılmış. Bunları da yazalım. İyice pekişsin istiyorum çünkü daha çok, ne kadar çok tekrar o kadar çok öğrenmektir. Eğlenceye buradaki e yönelme hali ekimiz burada kullanılmış o zaman. Yaşanan bütün kırgınlıklar unutulmalıdır. Şimdi buradaki eklerin hiçbiri burada yok zaten. Zaten kullanılmamış. Burada sadece sıfat fiil eki. Bunları zaten ilerleyen videolarda işleyeceğiz. Hani yaşanan kırgınlıklar bütün de bir sıfat burada zaten. Hani burada bir isim kırgınlık var. Bu da çoğul eki almış, çekim eki almış. E, durum eki almamış. O yüzden bunda yok. Ama diğer şıklarda yine de bakalım. Ondan verdiğim kitapları almalıyım. Kimden? Ondan. Dan eki burada. Yine ad durum ekimiz kullanılmış. Ama ondan. Bu on isim mi arkadaşlar? Şimdi hemen aa evet dan eki diye atlamış olabiliriz. Ama bize ne diyor? Ad durum eki kullanılmamıştır. Adı üstünde bunlar. Ad durum eki ise isimlere gelmek zorunda değil mi? Evet. O zaman bu ad durum eki değildir. Burada o zamirine gelmiştir. Oysa ki bize isim lazım. Hemen burada atlamamamız gerektiğini size göstermek istedim. Ama yine de bir ad durum ekimiz var. Kitapları. Bunu umarım iyi anlatabilmişimdir. Ad durum eki diyor. Ad durum ekleri zamirlere, başka şeylere de gelebilir. Zarflara, sıfatlara.
Mesela yaşanandan da olabilirdi bu. Biz ona hemen ayrılma hali demeyecektik. Ad durum eki. Zaten bunun durum ekin ad olmasının sebebi adlara gelmesi. Kitapları, kitap bir isimdir. Lar çoğul eki almış. Zaten o bir çekim eki. O bizi ilgilendirmiyor. Burada belirtme hali eki kullanılmıştır. Hani buna böyle şeylere hemen atlamamız gerek, atlamamamız gerektiğini göstermek isterim. Evden çıkmak için yalvara yakara izin aldım. Şimdi burada da evden, ev isim. Yine şunlara atlamamamız gerekiyor. Bu zaten bir ikileme. Zarfa gelmiş bu ağlar. Yalvar yakar. Hani bunlara kesinlikle atlamıyoruz. Bu bir ad durum eki değildir. İsme gelmiş olması gerekiyor. Evde bir isim. Den, nereden? Evden. Evden çıkmak için diyor zaten. Ayrılma, çıkma anlamı burada direkt var. Ayrılma hali eki diyoruz. Çalışmaların yavaş gitmesinin nedenlerini biliyorum. Burada da yine şuradaki i'yi görmüşüzdür. Neden? Bu bir isim. Sebep, neden anlamında. Soru olarak kullanılmamış. Bu da yine belirtme hali eki. Yani cevabımız şunlarda da kullanılmış B. B'de bir ad durum eki yok. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde altı çizili sözcük ad durum eklerinden birini almamıştır? Yine aynı şekilde bir soru. Bu sefer altlarını çizmişler. Öğretmen daha sınıfa girme, gelmedi. Nereye? Sınıfa. Burada yine yönelme hali ekimiz var. Artık diğer soruda yeterince irdelediğimizi düşünüyorum. O yüzden hemen bulabiliriz. Çok güzide bir arkadaşımızdı. Şimdi buradaki D'ye yine atlamıyoruz. Güzide zaten kök halinde. Hani burada sınıf ya, sınıfa. Ama güzi, hani şöyle bir durum yok yani. Kelime güzi, D durum ekini almış güzide. Hayır. D zaten bulunma hali ekimiz. Burada bir bulunma yok. Bu zaten şöyle başlı başına bir sıfat. Burada durum ekimiz yok. Zaten bu uyarıyı da işlemiştik dersimizde. Her D'den eki alanlar, hatta sudan sebepler demiştik. O sudan artık kalıplaşmış bir kelime oluyordu. Bunlar ad durum eki almıyorlar. O şiirden falan anlamaz. Neyden? Şiirden ayrılma hali eki. Kitap evlerinde aradığı eseri bulamadı. Nerede? Kitap evlerinde bulunma hali eki.
Bugün denize girmeyeceğini söyledi. Nereye? Denize yönelme hali eki. Yani cevabımız güzide kelimesinin geçtiği B şıkkı. Evet, altıncı sorumuz aşağıdaki birleşik adlardan hangisi yapılışı bakımından diğerlerinden farklıdır? Şimdi birleşik isimler birçok ıı, şekilde bir araya geliyorlardı. Biliyorsunuz ki bir anlamsal olarak. Şimdi zaten şıklara baktığınızda hemen çek yat, dedikodu, oldu bitti, vur kaç. Hepsi iki fiilin bir araya gelmesiyle oluşmuş. Çekmek, yatmak, demek, kovmak, olmak, bitmek, vurmak, kaçmak. Ama aslan ağzı, aslan ağzı burada biliyorsunuz ki bir tamlanan ekimiz var. Bu tamlanan, aslan da tamlayan, yani belirtisiz isim tamlaması şeklinde oluşmuş. Ya bu yolla oluştuğu için bu farklı. Bu dördü iki eylemin birleşimiyle oluşmuş. Aslan ağzı ise belirtisiz isim tamlaması. Yukarıdaki dizelerde aşağıdakilerden hangisi yoktur? Yine birçok konuyu bir soruda barındıran sorumuz. Şimdi önce şıklara bakalım. Sonra burada arayalım. Tamlayanı düşmüş ad tamlaması. Bakalım. Yoksula yoksulluğa yakın ettin beni. Dertlere gurbetlere alıştırdın beni. Yakınların anca heh, yakınların. Kimin yakınları? Senin yakınların. Bu ne olmuş oldu senin? Tamlayan. Yakınların oldu tamlanan. Yani tamlayanı vermemiş, tamlayanı düşmüş bir isim tamlaması bu yakınların. Yanına da yazalım. Şöyle senin yakınların. Yani bu var. Yönelme eki almış adlar vardır. Yoksula, yoksulluğa zaten gördük. İsimden türemiş isim vardır. Hmm, dertler, gurbetler. Ne hizmet gördüm, kayırdım. İsimden türemiş isim. Bir daha şöyle bir bakalım. İlk bakışta göremedik. Yakınların ancak erer bu mertebeye. Yok, sul. Neden bu kadar okuduğumuzu bile anlamış değilim şu an. Yok bir isimdir. Ben bunu gözüm böyle şey kaydı, fiil gibi. Yok, sul gelmiş. Yoksul. Hatta yoksula, yoksulluk gelmiş, yoksulluk olmuş. İsimden türemiş isim.
Yani bu kadar okumamıza bile gerek yoktu. İlk bakışta görmeliydik. Ee, ama en sonunda bulduk. Yoksul. Hatta yoksulluk da buna bir örnek. Basit yapılı adlar vardır. Yani çekim eki almış olabilir ama yapım eki almamış. Zaten burada mertebe. Mertebe direkt kök halinde. Basit yapılı yani. Hizmet de aynı şekilde. Yani var basit yapılı isimlerde. Birleşik isim vardır diyor. Büyük ihtimal cevabımız bu zaten. Dördünü de bulduk. Yine de bir okuyalım. Yoksula yoksulluğa yakın ettin beni. Dertlere gurbetlere alıştırdın beni. Yakınların ancak erer bu mertebeye. Tanrım ne hizmet gördüm de karın. Yani yok. Zaten olsa hemen görürdük diye düşünüyorum. Ki dört şıkkımızı da bulduk. Örneklerini de verdik hatta. Cevabımız E şıkkı. Yukarıdaki numaralandırılmış sözcüklerden hangisi yalın durumda? Şimdi yalınla basit aynı anlamda değil arkadaşlar. Bunu zaten işlediğimizde görmüştük. Yalın çekim eki de almayacak. Yani en yalın, hani hiçbir ek olmayacak. Bütün eklerinden arınmış bir kelime olacak. Bakalım, dün sabaha karşı kendimle konuştum. Sabaha yönelme hali ekini almış. Yazalım. Bu olamaz. Bu yalın değil. Biri eledik. Kendime, ben hep kendime çıkan bir yokuştum. Yine E yönelme hali ekimiz var. Olmaz. Yokuşun başında da bulunma hali eki kullanılmış. Bu da olmaz. Yalın değil. Bir düşman vardı. Hmm, düşman. Bir ek almamış ve kök halinde. Bunu bu arada şöyle düşünmeyin. Hani artık bir yerden sonra en hani kök bulma derslerin olaylarında bir yerden sonra <laughs> en şeye gidiyorsun, düşmekten düşman oldu falan. Hani böyle insan bazen çıldırıyor. Ee, kök bulacağım diye en en içine kadar. Hayır, öyle bir olay yok. Düşman. Zaten düşman nedir? Şey diyormuşuz dostumuz olmayan. Yani karşımızda duran insan, bizim kötülüğümüzü isteyen. Hani düşman bu anlamda. Düşmekle bir alakası yok. Hani buna yapı mekanı şu an derseniz diye anlatıyorum. Düşman yalın halde kullanılmış. Onu vurmaya gittim, kendimle vuruştum. Yine burada da bir yönelme hali ekimiz var. E, A kullanılmış. Cevabımız bu da olamaz. Yani cevabımız düşman yalın halde kullanılmış.
Evet, dokuzuncu sorumuzdayız. Aşağıdakilerin hangisinde yanıt tamlananı düşmüş bir ad tamlamasıdır? Tamlananı düşmüş bir ad tamlamasıdır. Şimdi şunu hatırlayalım. İlki tamlayandı. İkincisi tamlanandı. Belirtili de bu ek alıyordu, bu da ek alıyordu. Belirtisiz de bir tek bu ek alıyordu. Takısızı ikisi de ek almıyordu. Hani ufak bir hatırlatma olsun. Şimdi bakalım, kitabı nereden aldınız? Oradan. Burada zaten bir isim tamlaması yok. Oradan. Nereden? Oradan. Burada yanıt dolaylı tümleç aslında. Hani açıklamak gerekirse. Günün nasıl geçti? İyi. Zaten burada nasıl sorusu sorulmuş. Bu bir zarf cevabımız. Arkadaşın geldi mi? Gelmedi. Zaten soru edatıyla sorulmuş. Buna evet hayır şeklinde de cevap verilebilirdi. O yüzden isim tamlaması şeklinde bir cevap alamayız. Dün gece kim aradı kardeşim? Burada da kim? Yani özneyi bulmak. Yani cevap özne. Yerdeki kitaplar kimin? Benim. Benim neyim yerdeki olanlar? Kitaplarım. Benim kitaplarım. Kitaplarım ne tamlanan? Benimle tamlayan. Burada bir tamlama var mı? Bir isim tamlaması var. Hatta tamlayanı zamir de olabilir demiştik. Tamlananı düşmüş mü? Evet. Benim diye cevap vermiş. Cevabımız E. Evet, son sorumuza geldik. Bunu da çözelim. Duvar saatinin pili bitmiş cümlesindeki tamlamayla özdeş bir tamlama aşağıdakilerin hangisinde yoktur? Yoktur diye sormuş. Duvar saatinin pili. Tamlamamız bu. Zaten gördük. Bu nasıl bir tamlama? Önce bir tamlayanı ne bu tamlamanın? Duvar saatinin kısmı tamlayan. Pili kısmı da tamlayan. Peki tamlayan da bir tamlama mı aynı zamanda? Duvar saati. Burada da bir belirtisiz isim tamlaması var mı? Var. O zaman tamlayan ya da tamlanan unsurlarından herhangi biri ya da ikisi de bir tamlama barındırırsa bu ne tamlaması oluyordu? Zincirleme isim tamlaması. Yani bir cümle içinde bu kadar tamlama kelimesi kullandığım için <laughs> özür dilerim ama Yani bu zincirleme isim tamlamasıymış örnekteki. Biz de o zaman soru ne hale geldi? Aşağıdakilerin hangisinde zincirleme isim tamlaması yoktur? Bakalım. Karşıma oturmuş bembeyaz dişleriyle bana gülümsüyordu. Şimdi burada bir kere bir tamlamamız var. Bembeyaz dişleri, ama bu bir ne? Sıfat tamlaması. Zaten bir kere isim barındırmıyor kafadan. Yani bu değil gibi ama diğer şıkları da okuyalım. Diğer şıklardaki tamlamaları da bulalım. Öğrenci sorunlarının çözümü. Şimdi öğrenci sorunlarının çözümü tamlamamız. Tamlayanımız ne? Öğrenci sorunlarının tamlayan, çözümü de tamlanan. Peki tamlayanımız öğrenci sorunları da bir tamlama mı? Belirtisiz isim tamlaması. O zaman bu ne olmuş oldu? Zincirleme isim tamlaması. Hem üç isim var hem de tamlayanımız da bir isim tamlaması. Bunda varmış. Sınav stresinin etkisiyle. İyice bulanmış. Sınav stresinin etkisi. Bir tamlama. Tamlayanımız sınav stresinin etkisi de tamlanan. Yine burada sınav stresi belirtisiz isim tamlaması. Yine iki ögeden biri tamlama, isim tamlaması olduğu için zincirleme isim tamlaması. Zeytin ağaçlarının bakımı, bu ay yapılacak zeytin ağaçlarının bakımı. Yine zeytin ağaçlarını tamlayan, bakımı tamlanan. Tamlayanımız zeytin ağaçları da bir belirtisiz isim tamlaması. O yüzden zincirleme isim tamlaması olmuş oldu. Son E şıkkımıza bakalım. Yazar kitabının satış grafiğinden çok memnun görünüyor. Kitabının satış grafiği, kitabının tamlayan, satış grafiği tamlanan. Bu sefer sadece değişen kısım tamlananın bir belirtisiz isim tamlaması olması. Ama yine de bir ögemiz isim tamlaması çıktığı için zincirleme isim tamlaması bunda da varmış. Ama A şıkkında sıfat tamlaması zaten e, sıfat tamlaması olduğu için zaten bir isim tamlaması yok. O yüzden buna benzeme olasılığı da yok. Evet arkadaşlar, on sorumuzu da çözdük, bitirdik. Umarım konuyu daha çok pekiştirmiştir, faydalı olmuştur. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. İlerleyen videolarımızda yine devam edeceğiz konularımıza. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olmayı, yorum atıp like etmeyi unutmayın. Hepinize başarılar diliyorum. Sağlıklı günler.